Evet, bakalım falında ne görüyorum. Güzel bir aydınlık. Şöyle göstereyim önce bir. Güzel bir ay doğmuş. Evet, biraz sıkıntım var. Ama geçecek. Bir böyle bir bayandan dolayı bir sıkıntı, sıkılmışsın. Saçları omuzlarında siyah saçlı bir bayandan dolayı aniden aldığın bir haberle biraz sıkılmışsın. Bunalmışsın. Çok güzel bir kısmetim var burada. Güzel bir kuş hindi kısmettir. Güzel bir kısmet sana doğru geliyor. Güçleneceksin, güç kazanacaksın. Böyle bir hastane gibi, sanki hastane gibi bir yer görüyorum. Biraz hastane konusundan dolayı sıkıntılarım var ama sonu temiz ve aydınlık. Biraz düşüncelere kapılmışsın işte. Yani böyle bir ameliyat mı olacağını acaba? Öyle bir sıkıntın mı var? Biraz bunalmışsın ama sonu temiz, aydınlık çıkmış. Bu hastane olayın bittikten sonra önünde güzel bir kapı açılmış ve burada bekleyen bir kısmetin var. Muradını ereceksin yavaş yavaş, her şey düzelmeye başlamış. Güzel günler yakında. <clears throat> Şöyle bir durum çıkmış. Bu hastane olayınla ilgili olarak bir gelişmeler var. Hastane olayın, yani senin hastaneye düşmene sebep olan şeylerle ilgili gelişmeler görüyorum. Bu gelişmeler böyle 5-6 kişi bir kapalı ortamdalar ve orada bir sanki böyle bir mahkeme salonu gibi bir şey bu. Bir mahkeme salonu gibi bir şey, bir yer görüyorum ve orada onlar kimse cevap veriyorlar. Biri onlara sorular soruyor böyle öfkeli bir şekilde. Onlar da cevaplamaya çalışıyorlar. Fakat bu onlar için sıkıntılı ama senin için aydınlık bir durum. Gözler var. Dikkatli ol. Sürekli seni izleyen birileri var. Üzerinde gözler çıkmış. Girdiğin ortamlarda çok dikkat çeken birisin. Böyle bir ortama girdiğin zaman hemen herkes kafasını çevirip bakıyor yani kim gelmiş diye. Dikkat çeken birisin. O yüzden de çok nazara uğrayabilirsin. Dikkatli olmalısın. Bugünlerde kısmetlerin çok açık çıkmış. Bir N harfi görüyorum. Baş harfi ya da adının içinde N harfi olan biriyle bir M de olabilir. N ya da M harfi. Mesela N harfi. Nazlı gibi, Nur gibi olabilir. Böyle isimlerde biriyle bir görüşmelerim var. Bir anahtar görüyorum. Bir şey sahibi olacaksın. Kısmetlerin güzel. Gene bir N harfi çıkmış. Bir telefon görüşmesi var. Telefon görüşmesi var. Evet, büyük bir telefon görüşmesi yapacaksın. Bu telefon görüşmesi, görüşmen biraz sıkıntılı. Birisiyle ilgili haberler, telefonun karşısındaki kişi böyle bir dedikodu sanki ya. Böyle bir dedikodular sana böyle bir dedikodulu bir şeyler anlatacak ama senin pek de hoşuna giden durumlar değil. Eğer bir şey söylememeye dikkat et. Sadece dinle. Çünkü eğer yorum yaparsan sen de <laughs> o dedikoduların içine katılmış olabilirsin. Burada sen çıkmışsın bak. Küçük bir kedi ya da köpek gibi bir şey seviyorsun. Yani bir hayvan bulacaksın sen. Böyle küçük bir köpek sanki. Küçük bir köpek. Evet. Küçük bir köpek bulacaksın ve onu sahibine, evet, onu arayanlar var. 5 vakte kadar sen bu bulduğun küçük kedi ya da köpek, bu bulduğun hayvanın sahibiyle tanışacaksın. Çok güzel bir dostluk gelişecek aranızda. Beşli bir zamanda, 5 gün olabilir. Bu Ağustos ayı aslında senin için, bu Ağustos ayı senin için çok kısmetli bir ay. 5'i olabilir. Ağustos'un 5'i gibi bu olay yaşanacak ve bu kişinin adında H ve A harfleri var. Mesela Hale gibi, Hülya gibi bir isim olabilir. Çok kısmetli çıkmışsın burada. Gördün mü bak. Görünüyor mu bilmiyorum ama şurada dizlerini çökmüşsün. O minik hayvan. Güzel kısmetlerin var. Sıkıntıların büyük ölçüde azalıyor ve hayallerin gerçek olacak. Hayallerine yavaş yavaş ulaşacaksın. Burada bir büyük bir cami görüyorum. Kubbesi, minareleri şöyle göstereyim. Şöyle. Kubbesi, minareleri, çok büyük bir cami görünüyor. Yani böyle türbe gibi, cami gibi bir yerde zannedersen bir dilek yapmışsın. Ve sesin duyulmuş. Ne dilediysen Allah sana onu verecek. Sakın karamsarlığa kapılma, üzülme. Etrafındaki her şey senin üstüne geliyormuş gibi görünebilir. Evet, bunalmışsın da sıkılmışsın da sanki her şey üzerine üzerine geliyor. İki kişinin arasında kalmışsın. Biri seni bir taraftan çekiyor, diğeri bir taraftan.
Güzel, çok temiz, güzel isteklerim var aslında. Merak etme, hepsi olacak. Kapı sana bir kapı açılmış. Aydınlık kapılarım var. Dışarıdan gelen misafirim var. Uzaktan, şehir dışı gibi bir yerden geliyor. Böyle bir tahta oturmuşsun. Bir tahta oturmuşsun ve kendi işinin başına geçeceksin sanki. Kendi işinin sahibi olacaksın. Ya da böyle bir iş kurmakla ilgili bir olayınız varsa olacak. Burada bir araba görüyorum. Görünüyor mu bilmiyorum ama şurada bir araba. İki camı görünüyor. Araba almayı çok istiyorsun. Olacak. Araban çıkmış geliyor. Bu Ağustos ayı senin için çok kısmetli bir ay. Sanki böyle aklından geçen, dilediğin her şey olacak. Ne istersen Allah sana onu verecek. Sakın merak etme. Sana sıkıntı veren insanları hayatından birer birer çıkarmaya başlamışsın. Onların hepsi dışarıda kalacaklar. Ve ilahi adalet işlemeye başlamış. İlahi adalet işlemeye başlamış. Sana sıkıntı veren, sana büyük dert veren insanların hepsi belasını buluyor, merak etme. Allah senin yanında. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Bir dahaki falda görüşürüz.